Babalar Günü'nde evet, baba olarak bizlerin sorumluluğu var. Değil mi? Belli başlı sorumluluklarımız var. Yurttaş olarak sorumluluklarımız var ve devlet baba deriz biz, bilirsiniz. Devlet babanın da yurttaşlara sorumluluğu var. Onlardan sorumludur. Peki gerçekten hepimiz bu saydıklarım kişiler, devlet sorumluluklarımızı gerçekten tam anlamıyla yerine getirebiliyor muyuz? Ya da nerelerde eksik yapıyoruz, nerelerde yanlış yapıyoruz? Bugün biraz ona kafa yoralım, konuşalım dedik. Peki nelerden bahsedeceğiz? Deprem gerçeğinden bir bahsedeceğiz. Dün İstanbul'da küçük bir deprem oldu. Kendisi küçüktü ama etkisi büyüktü. Çok korkuttu. Acaba yönetenler sorumluluğun farkındalar mı? Deprem gerçeğinin farkındalar mı? Bir başka konu çok önemli. Kanal İstanbul bir hafta sonra ilk temel atılıyor orada. Ve siyaset ciddi anlamda tartışıyor. Çok önemli sözler etti muhalefet liderleri bugün. Genç işsizlik, şimdi Tarım Bakanı Pakdemirli dün demişti. Üniversiteden yeni mezun olan arkadaşlarımız için toprağı biraz eşelesinler, vakit geçirsinler, hem tecrübe kazanırlar gibi bir cümle kurmuştu. Onu konuşacağız, bugün de konuşacağız onu ve o genç işsizliğe dair bir görüntü göstereceğiz size. Orada anlayacaksınız. Acaba yönetenler gençlerimize karşı sorumluluğun farkındalar mı? Bir bakacağız ona da. Ondan sonra muhalefetin esnaf turu var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dostunun kendisine sistemini ekranlar önünde kameralar önünde paylaştı, gazetecilere anlattı ve ardından vekillere uyarı niteliğinde bir cümle kurdu vekilleri için. 10 bin dolar tartışması devam ediyor, ona bakacağız ama önce bir manşetimizi atalım. Manşetimiz ne? Koronavirüs. Biliyorsunuz dün Endonezya'dan çarpıcı bir haber gelmişti. Avrupa'da birçok ülkede bu varyant, Delta varyantı hakim, çoğalıyor. Ama Endonezya'da 2 doz aşısına olan sağlıkçı, 400 sağlıkçı bu varyanta yakalandı. Peki şimdi asıl soru şu, bizim sormamız gereken soru şu. Türkiye'de aşı Delta varyantından koruyor mu?
İngiltere'de yeni meydana gelen COVID-19 vakalarının yaklaşık olarak %90'ı, hatta daha bile fazlası Delta varyantına bağlı. Özellikle 12-20 yaş arasına hastalığın yığıldığını ve bunların çoğunun da aşı yaptırmamış kişiler olduğunu gösteriyor bilimsel veriler.
İlk olarak Hindistan'da görülen Delta mutasyonu dünyayı alarma geçirdi. Çünkü koronavirüsün bu yeni formu hem daha bulaşıcı hem de hastalığın daha ağır seyretmesine neden oluyor. Kalabalık Hint nüfusuna sahip İngiltere, Delta mutasyonunun en çok görüldüğü ülke. Onu Singapur izliyor. Endonezya'da da aşılanan 400'e yakın doktor ve sağlık çalışanı Delta varyantına yakalandı, hastaneye yatırıldı. Sağlık Bakanlığı mutasyonlara ilişkin veri paylaşmadığı için Türkiye'deki son durum bilinmiyor.
Bu varyantlar tanı testlerinden kaçabilir. Ayrıca aşı yapılmış kişilerde de hastalık yapabilir. Yani siz tanı da koyamayabilirsiniz. Çünkü Yeni mutasyonları tespit etmek için onlara karşı yeni moleküler yöntemlerin geliştirilmesi lazım.
Tanı konulması zor. Üstelik 22 Haziran'dan itibaren Rusya'dan Türkiye'ye uçuşlar yeniden başlıyor. Orada da son 3 haftada binlerce kişide delta mutasyonuna rastlandı. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İftihar Köksal'a göre tedbirlerin elden bırakılmaması gerekiyor.
En önemli korunma yolu da maske. Aşılanmış olsak dahi rehavete kapılacak bir durum yok. Aşılı olsanız dahi mutasyona uğramış virüslerle bulaşma riskiniz var.
En büyük endişe mevcut aşıların koruyuculuğunu yitirmesine yönelik. Henüz Türkiye için böyle bir durum söz konusu değil. Ancak delta mutasyonu yayılmadan aşılamanın daha da hızlanması gerekiyor. Nüfusun %17,1'i çift doz aşılanabildi. Üçüncü doz aşı da gündemde.
Sinovac aşısının antikor cevabının daha düşük olduğunu da dikkate alırsak ben Sinovac aşısı olmuş olanların mutlaka üzerinden 6 ay geçtiyse tek doz da olsa BioNTech aşısı olmalarının gerektiğini düşünüyorum.
Türkiye'de vaka sayıları hala 5000'lerde. İyileşenlerin sayısı ise hep daha az. Oysa salgının yavaşlaması için tam tersinin olması gerekiyor. Uzmanlara göre bu durumda delta mutasyonundan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü bu varyantta iyileşmek daha uzun sürüyor.
Etkisi olabilir, yok diyemeyiz. Ne kadar olabilir onu da söylemek zor. Ama hastanelere başvuru sayısı azalmakla beraber devam ediyor. Covid-19 bitmedi. Hala maalesef yakın temas bulaşlarının olduğunu görüyoruz.
Delta tehdidi büyürken gözler pazartesi günü gerçekleştirilecek kabine toplantısında. Mevcut tedbirler gözden geçirilecek. Gevşetilirse bu pazar sokağa çıkma yasağı uygulanan son gün olabilir.
Delta varyantı konusu önemli. Bakın haberde de izlediniz. 2 gün sonra Rusya'dan turistler gelmeye başlayacak ve 3 tane ülke var. Bu varyantın en fazla görüldüğü İngiltere, Rusya, Endonezya ve Rusya'dan biz artık akın akın turist almaya başlayacağız ve Sağlık Bakanı en son bu varyantla ilgili 2 ay önce bilgi vermişti. Bu delta varyantı ile ilgili henüz bir veri paylaşılmıyor. Neden paylaşılmıyor? Ne bekleniyor? İşte bilim insanları da ona göre bir çözüm bulacaklar belki, değil mi? Belki değil, yani siz verileri vermezseniz çözümü de üretilmiyor bunun. Sorumluluğun gereğini yerine getirmek gerekiyor. Biraz daha şeffaf olmak gerekiyor sanki.